Hadi beşli daha. Oo. Oo, iki tane birden verdi bir de. Bir çantayı verdi, bir de şey verdi. Deniz ejderini verdi. E oğlum çantayı vereceğine bir dakika. İkisini direkt kasaya yollayayım dedi. Yanlışlıkla şey <laughs> bir de çevirmeye kullanıyormuşum, yok artık ya.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Pertijital'dan elmas yükleyeceğim. İlk olarak arkadaşlar sizin yapmanız gereken, sizler de yüklemek istiyorsanız buradan oyuncu üyelik kayıt olmanız gerekiyor. E, isim soy isim falan öyle. E, kaydolduktan sonra giriş yapacağım şimdi, bir dakika. Evet, şu an giriş yaptım arkadaşlar. E, şöyle gördüğünüz gibi sağdan Caner. E, e, sonra işte buradan e, bakiyeniz sıfır olacak tabii ki. Bakiye yüklemek isteyenler için bakiye yükle kısmı var. Oradan e, farklı ödeme yöntemleri var. İstediğiniz gibi ödeme yapıp kendinize bakiye yükleyebilirsiniz. E, ondan sonra ana sayfaya geliyorum. Buradan Free Fire'a gireceğim. Evet, buradan Free Fire'a geldik. E, gördüğünüz gibi buradan e, en aşağıdaki iki yüz beş T L'li alacağım. E, sepete ekliyorum şu an. Sepete ekledim. iki bin artı bin yüz seksen bir elmas falan var. iki yüz beş T L alacağım arkadaşlar. Şimdi üç bin üç yüz elmas oluyormuş. Alışverişi tamamla dedim. E, tamamladık. Şimdi E P I N geldi buradan. E P I N'i hemen kopyalayalım. Şimdi ben bu E P I N'i kopyaladım arkadaşlar. Tamam aldım sanırsam dört bin falan geldi. Tamam, bu kadardı herhalde. Şimdi oyuna bakalım elmasımız gelmiş mi? Videoya geldik. Ee, ay oyuna geldik pardon. Oyunda gördüğünüz gibi elmasımız gelmiş. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi videomuza geçme sırası geldi arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi ALEVLİ DRACO çantası ve e, onun eşyaları gelmiş. Bir de ejder paketi gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen bunları yapacağız bugün. Ödül kazanını hemen dokuz elmasla açıyoruz. Ve tabii ki bir tane fıs verdi direkt. otuz dokuzla devam edeceğim. Tekrar hatırlatma diyorum. Evet, vermedi. Şöyle bir yetmiş dokuzluk daha basacağım. Evet, ilkini verdi. Hemen buradan atölye fişini alalım. Ee, şöyle yetmiş dokuz daha basacağım. Evet, e, burada bandanaya falan gelirsek güzel olur aslında. Evet, ikinciyi de aldık. Tamam, kolay, güzel. Arabayı da almış oldum. Kamyonet desenini. E, buradan hepsini seçip evet, tatlı ejder şeyini de çantasını da almış oldum. E, bunu kasaya yollayalım.
Buradan hepsini seç tekrar. İki tane çevirme hakkı ve üçüncüyü de aldık arkadaşlar. Evet, kolay bir etkinliğe benziyormuş. Bir yetmiş dokuzluk daha basacağım ve bandanayı da almış olduk. Gerçekten güzel, tamam, bandanayı da aldık. Son bir tanemiz kaldı. Son bir taneyi de direkt verse. O ejder yüz boyası da çıktı. Çok iyi. Bunu hemen kasaya yollayalım. Hepsini seçip hadi bir tane de bir tane kaldı lan. Oğlum Eşref'e verdim bak, bana da ver hadi. Lan vermiyor. <laughs> Evet hadi direkt. Ağzına tüküreyim. Hadi verirsin verirsin. Hadi hepsini seç. Hadi hadi ver. Vermedi. Evet, bin elmas falan kalacak. Lan çantayı verdin zaten. Daha ne istiyorsun? Daha verme artık çantayı. Evet vermiyor. Vermiyor. Lan son bir tane kalmış. Versene şu çantayı. Çanta bu arada animasyonlu, o yüzden istiyorum. Yoksa istemem. Ne çıktı? Vermiyor, ne yapacağız? Hadi beşli daha. Oo. Oo, iki tane birden verdi bir de. Bir çantayı verdi, bir de şey verdi. Deniz ejderini verdi. E oğlum çantayı vereceğine bir dakika. İkisini direkt kasaya yollayayım dedi. Yanlışlıkla şey. <laughs> Bir de çevirmeye kullanıyormuşum, yok artık ya. Bu arada ödül havuzunda çanta da mı varmış? Evet, çanta ayrıca varmış. Zaten biz çantayı aldık. O zaman biz kalkalım. E biz kalkalım o zaman. Tamam, şu üç parçayla şey yapalım. Dönüştürelim, kalkalım. Tamam. Evet. Güzel bir etkinlik. Beğendim, beğendim. Güzeldi. Seni tebrik ederim. Böyle güzel bir etkinlik yaptığın için. Koleksiyondan çantayı kuşanalım. Nasıl bir görünüşü var hemen bakacağız. Kırmızı bir de. Uy. Araba nerede? Araba da güzel. Bandanayı da giyelim. Bir dakika, bunu erkeğe yapacağım. Evet, artık bandana değiştirme vakti geldi. Şöyle bandanayı alayım ben. Bir dakika, nerede bandanam? Evet, yeni bandana güzel. Bir de ejder boyası. Daha güzel. Evet. Altımızı değiştirelim bu arada.
Şimdi şans otomatına gelelim. Ee, buradan bir çe- sıfır çevirmeye bir tane çevirelim. Fıs, tamam. Bu hepsini ver. Hadi buradan da ver. Yok. Evet, melek pantolonuna bir tane yetmiş dokuzluk basacağım. altı günü kalmış. altı gün sonra bitecek. Ve biz hala, evet, üçüncü parça da geldi yalnız. Acaba melek pantolonu alabilir miyim lan bu videoda? Alabilir miyim arkadaşlar sizce? Şöyle hepsini birden çevir bakalım. Alabilir miyim lan acaba? Arkadaşlar taktik verebilir misiniz? Bir dakika. Oğlum gaza geldim, alacağım bak ha. Vallahi gaza geldim. Alacağım. Lan nasıl çıkmadı ya? Çıkmıyor. Abi tam şeyde durdu. Nasıl durmuyor? Lan durmuyor. Aha. Abi şöyle kayma. Çok fazla kayıyor. Evet. Çok fazla kayma lütfen. Evet, vermeyecek. Tamam, anladım. Tamam. Bir parça verdi. Dedi yeter. Dedi daha fazlası zarar. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Aldık zaten alacağımızı. Çantayı ben e, bir animasyonu bakacağım, hemen geliyorum. Baksanıza. Animasyona bak. Uy, çok iyi la. Uçuyor da. Kuş oldum. <laughs> Güzel güzel, tamam, beğendim bu çantayı. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirelim artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.